Şöyle bir video gördüm. En doğal allık rengini bulmak için kulağın üstündeki renkle eşleştiriyordu allıkları. Hatta bir tanesi için çok açık renkli, bir tanesi için fazla pembe diyordu ve en son ara tonda bir rengi beğeniyordu. Kendi kulağımda deneyeceğim. Bundan başka renk uygulayamazsınız gibi düşünmeyin. Bu sadece kendi cildiniz kızardığında ortaya çıkacak rengi en yakın rengi kolay şekilde bulmak için bir hile anladığım kadarıyla. Benim bu kulağımın üstünde çiller var. O yüzden bunu seçeceğim. <laughs> Mesela buna bakalım. Çok pembe. Bu daha yakın ama hala pembe gibi sanki. Bu bayağı yakın ama sanki biraz açık gibi. Biraz daha koyu olsa daha iyi olacakmış. Ben bu allığı çok seviyorum ama görünüşe göre bu da pembe. Bu benim gelmiş geçmiş favori allık rengim ve aslında şu kulağımın iç kavisinde göreceğiniz renkle çok eşleşen bir renk. Ama şu üst kısma denk getirmeye çalıştıklarını düşünüyorum ben rengi. O yüzden bir tane daha allığım var. Sanırım en ideal aralıkta olan bu şuradaki renkle eşleşiyor gibi. Hadi bir de yüzümde görelim. Bu seçtiğimiz renk NYX Buttermelt You Know Butter rengi ki benim seride en sevdiğim renk bu olmuştu zaten. Şöyle bakarsanız aslında evet eşleştikleri görünüyor. Çok az daha şeftali olsa daha iyi olurmuş. Ama artık o kadar da. Yani evet tatlı bir hileymiş ama ben %100 güvenmezdim. Çünkü hala kırmızı allığım kadar güzel olmuyor bence. Onu da başka zaman gösteririm. Siz bu hileyi dener misiniz? Aşağı yorumlara bekliyorum.